Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Bir haftayı daha geride bıraktık ve her zaman olduğu gibi günlük kapanışa göre, haftalık kapanışa göre mum formasyonu oluşturan hisselere bakıyor olacağız. Bunun dışında borsa yorumuna bakıyor olacağız ve M A C D'de hem günlükte hem de haftalıkta pozitife dönen hisselere bakıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere Cuma günkü kapanışta günlük kapanışa göre yükselme sinyali veren mum formasyonu oluşturan hisselere bakacağız. Şu uyarıları önden yapayım. Bu hisseler yatırım tavsiyesi katiyen değildir. Bir tarama, tarama listesi olarak düşünelim lütfen. Onun dışında videoyu beğenirseniz, yorumunuzu yazarsanız, kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi grafikte burayı günlüğe çektik. Hisse senedi takipçisine geldik. Filtrelerde tümünü sıfırla dedik arkadaşlar. Filtre ara kısmına pat yazdığımız zaman beyaz marubozuyu seçtiğimizde gördüğümüz üzere günlükte marubozu yapmış hisseleri görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ne var burada? Hektaş var. Hemen Hektaş'ı ne yapacağız? Listemize ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi marubozu diyeceğiz. Hektaş'ı listemize ekledik arkadaşlar günlükte. Z R G Y O hakeza aynı şekilde günlükte marubozu yapan hisselerden bir tanesi. Ee, onun dışında arkadaşlar Y G G Y O bakıyoruz. Bunların hepsinin güzel noktası da şu ortalamaların üzerinde kalıyor olmaları. Yalnız üst seviyelerde, yani rekor seviyelerde olduğu için de dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yataş'a baktığımız zaman Yataş'ta da yirmi ve elli haftalık ortalamanın üzerine atmış ve bu şekilde önünde yüz ve iki yüz hafta günlük ortalamaların direnci olabilir arkadaşlar. Buna bir noktada dikkat etmekte fayda var. İş bire bakıyoruz arkadaşlar. İş birde de hakeza yine bir marubozu söz konusu ve bunda da yine yirmi ve elli günlük ortalamaların üzerinde görünüyoruz arkadaşlar. Bunlar güzel sinyaller tabii o anlamda. E, S O T S N var. Etiler var. Mesela S O T S N'de ve Etiler'de kritik nokta şu arkadaşlar, tam direnç noktasına çok yakın olmaları. O yüzden bunlara, direnç noktalarına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Her ne kadar marubozu yapmış olsa da, iyi bir sinyal vermiş olsa da. Nitekim burada da bakın arkadaşlar, yüz günlük ortalama Y yapıda da yine önünde bir engel olarak görünebilir arkadaşlar o anlamda. Ve son olarak Marubozu'da A T S Y H var. Bu da bakın arkadaşlar yirmi günlük ortalamadan tepki almış, yukarı yönlü harekete geçmiş. Yalnız rekor seviyelere yakın arkadaşlar. Dikkat etmemizde fayda var bu anlamda. Hemen beyaz marubozu dışında yutan boğamız var mı?
Onun kontrolünü sağlayacağız. Ak Enerji'ye baktığımızda arkadaşlar yutan boğa mı? Evet, yutan boğa. Hemen Ak Enerji'yi yutan boğa olarak notlarımıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Ak Enerji şeklinde notlarımıza ekledik. Işık Plastik arkadaşlar bakıyoruz. Evet, burada da yutan boğa var arkadaşlar. I S K P L'yi de notlarımıza ekledik. Klimasan. Bakın arkadaşlar burada bir tane mum bozuyor. Mazhar Zorlu Holding. Burada da yutan boğa var arkadaşlar. M Z H L'de yine yalnız ortalamaları gördüğünüz üzere bunlara dikkat etmemizde fayda var. Ve son olarak Sanel'de de arkadaşlar yutan boğa var diyebiliriz. Ee, yani son dönemde herhalde en fazla yutan boğa gördüğümüz hafta olabilir bu hafta. Şimdi hemen dönüp biliyorsunuz harami boğaya bakıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir eşleşme veremedi. Çekiç ve ters çekiçe bakacağız arkadaşlar. Çekiçle beş tane hisse verdi. Bakalım. Burada dönüş, yani ters düşme sinyali olabilir gibi. Burada çekiç yok arkadaşlar. Litfa yok. I S'te yok. I S'te yalnız şöyle bir şey var. Hemen onu kontrol edelim. P L P onayı var gibi I S'te arkadaşlar. Güzel bir sinyal bu da. Ee, hemen I S için P L P onayı şeklinde notumu ekledim arkadaşlar. Markaya bakıyorum. Markada da çekiç yok arkadaşlar. Hemen çekişten sonra ters çekiçe bakıyoruz. dokuz tane eşleşme verdi. Hemen hızlıca kontrolleri sağlıyoruz. Yok arkadaşlar. K T N'de yok. H L G Y'de yok. Bakıyoruz. Kerevitaş'ta yok. Dardanel'de yok arkadaşlar. K S Tur'da yok. Batı Söke'de yok arkadaşlar. Neye göre yok diyorum? Kendisinden önce üç tane kırmızı mum arıyorum ve çekiç oluşumu arıyorum. E, ters çekiç daha doğrusu. Bunların hiçbiri olmadığı için arkadaşlar bu hafta ters çekişte bir hisse bulamadık diyoruz. Hemen dojilere hızlıca bakacağız arkadaşlar. Doji var mı? Yok. Yine kendisinden önce üç kırmızı mum arıyoruz arkadaşlar. E, burada da yok. Zoren'de yok. Magen'de, Magen'de var arkadaşlar. Magen'i hemen doji olarak e, notlarıma ekliyorum. İzmir Demir Çelik yok arkadaşlar. Trabzon'da yok. Sönme'de yok. Mondi'de yok. Ayces'te, Galatasaray'da yok. Ege Seramik'te yok arkadaşlar. K L G yok. K T S K R. Gördüğünüz üzere bunlarda kendisinden önce üç tane kırmızı mum olmadığı için bu kontrolleri sağlamanın ne kadar önemli olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Tek tek yirmi altı tane hisseye bakıyoruz ve buradan olabilecek hisseleri almaya çalışıyoruz.
Merko'ya geçiyoruz. Yok. Doğusan Boru'da yok. Van Gıda'da yok. Ve Garanti Yatırım Ortaklığı'nda da yok arkadaşlar. Herhangi bir dojimiz bu hafta maalesef çıkmadı. Şimdi diğer son iki dojiye de bakıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Dragonfly, K L N M A yok. İhlas'ta yok. Pardon, S N P A M'da yok. İhlas'ta yok. Ve Birko'da da yok arkadaşlar. Ee, Mezar Taşı Doji'ye de bakıp videomu tamamlayacağım arkadaşlar. Burada da iki tane hisse verdi. Pikent'te yok. İhlas Gazetecilik'te de yok arkadaşlar. Yani dip toplamda şunu söyleyebiliriz. Ee, iki, dört, altı, pardon iki, dört, altı, dokuz tane Marubozu, dört tane Yutan Boğa, on üç, bir tane P L P onayı var. P L P onayı var. on dört, bir tane de Doji var. on beş tane hisse günlükte bize mum formasyonu oluşmuş diyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.